Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her şey patlıyor. Kırdığım her şey patlıyor videosu çekeceğiz. Arkadaşımla birlikte. Dur arkadaşlar. Başladı yazayım. Arkadaşlar şimdi Alo. Arkadaşlar. Alo. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Hala bakmıyor, hala bakmıyor. Alo. Arkadaşlar. Devran. Tamam arkadaşlar. Onun bir işi varken biz kasalalım o sırada. Arkadaşlar şimdiki odun kastım da arkadaşım yapmıyor.
Arkadaşlar ben kastırıyorum valla. Arkadaşlar bir dakika.
Oyna sen yürü.
Arkadaşlar şimdi o What the? Arkadaşlar üç kaç blok indim ben? bir, iki, üç, dört. dört blok sonra nasıl demir olabiliyor ya? Neyse arkadaşlar şansıma çıktım. Şansıma, yani şanssızca çıkabiliyor. Neyse onu kazacağım arkadaşlar. Sonra onu kazacağım arkadaşlar. Onu kazacağım yani. Demir. Arkadaşlar gece görüşü efekti verdim kendime. Çalışma başamı unuttum. Çalışma başamı unuttum. Şuradan direkt kazmamı yaptım. Hadi dur. Hadi. Hadi. Aga be. Ne? Dur. Şansımı. Hadi şansıma. Aga be. Neyse iki tane demir. Yalda da var. Uh. Üç tane demir. Hala orada duruyor. Ben geliştim. La. Tamam arkadaşlar. Ben gelişmeye devam ki. Hemen arkadaşlar free yapacağım. Aa, kömürümüz yok. Kömür yok. Kömür yok. Şuralarda olur. O. A. Yetişemiyorum. Hadi. Öl, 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 öl. Sen de öl, sen de öl. Arkadaşlar bu videoda ölmeyeceğim. Bu videoda ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Ya. Of.
Ben L'yi açmayı unuttum. Envanteri aç. Dur ayarlarda var mı arkadaşlar?
Hadi yemeklerinizi yiyin. Ben yiyorum.
Dur her zaman gidiyoruz değil. Arkadaşlar orada nasıl öldüm ya? Işınlanamaz bir. Bakın arkadaşlar. Buradan geçtim arkadaşlar. Dur. Gece görüşü efektimiz. Unutmadım arkadaşlar. Hop. Oo, bakmıyorum. Bakmıyorum sana. Sana da bakmıyorum. Ben yukarı çıkamayacağım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Of. Nasıl söylüyorum ben ya? Tamam. Arkadaşlar bu üçüncü oldu. Tekrar yapacağım. Enderman'leri direkt çat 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 öldüreceğiz. Tamam. Enderman'ler gelin. Nerede bu Enderman? Dur bu arada vardı. Gel buraya Enderman. Gel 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 gel. Otur şuraya otur. Ya. Otur. Otur. Aa, ölüm kastı. Ya. Bir dur yerinde. Dur bu aramızda vardı. Hemen şuradan. Gece görüşü efektimizi veriyoruz. Ya sen bir yürü git ya. Sen de yürü git. Oo. Oku üç tane var. Burada da ovaları çok. Kömür lazım bana ya. Kömür lazım. Burada olmaz ki.
yirmi iki tane taşımız var. Ah odun. Odunla şey yapabiliyorduk. Adamım ya ben ya. Ah Enderman, Enderman lütfen kaçma. Lütfen kaçma. Vurdum, vurdum, vurdum. Ah. Otur, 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 otur. Otur, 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 otur. Ne? Demir topladıydım. Demirim vardı. Demir vardı. Ya arkadaşlar. Çok zor. Altı tane odunum var. Altı tane odun var. Her şey bitti. Her şey bitti ya.
Oha lan.
Kazmamı da yaptım. Görünmezliği var. Ya.
Şöyle. Şöyle. Ben bile dedim.
Ya. Oh, oh, oh. Tamam arkadaşlar. O neydi? Arkadaşlar hiçbir şey olmadı kesin. O T N T. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım, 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 kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım, kırdım. Kırdım. Hayır, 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 patlıyor. Oyunum kasacak, oyunum kasacak bu arada. Oo tamam, taş, taş, taş. Kömür lazım bize. Güzel. Taş, taş, güzel. elli tane toprağım var. Oyunum çok kötü kasıyor orada. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım.
Atlas çıkacağız şimdi. Kapat onu. Hadi bakalım. Kapat.
T N T koydu bu arada.
Ilgın sen de kapat onu.
T N T koymadı.
Sen de dersinin başına.
Oo! Arkadaşlar no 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 no.
Ilgın saat dört. on dakikaya çıkacağız hadi.
No. O portal. Portal arkadaşlar.
Ilgın on dakikaya çıkıyoruz. Ayranını içer misin? Hadi. Kapat onu. Aç. Ekmek versene Atlas. Sen karnını doyur bak gideceğiz şimdi.
Ne? Bunlar da. Dur. Ah.
Ayranını iç.
Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Geldi.
Niye meşgul attın Atlas? Baban arıyor.
Video çekiyorum.
Videoyu durdur o zaman. Şimdi kızar baban.
Arkadaşlar bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Demir kazma verdim.
Şunu dik.
La sınırsız.
Sıyırını hadi derse. Al al al. Hadi çıkıyoruz. Üstümü giyeyim de geç kaldık.
A a a a a a la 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 la.
Dört buçukta ders başlıyor.
La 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 la.
Saat dördü beş geçiyor.
Arkadaşlar tamam.
O senin saatin yanlış oradaki.
Sakin.
On altı sıfır altı yazıyor burada.
E tamam. Biz aşağı ineceğiz. Arabayı çalıştıracağım, gideceğiz. Hadi sen dersini başla. Bırak şimdi bu tableti gelince kaldıracağım Ilgın. Allah Allah.
La.
Ben hadi hadi diyorum ya. Senin ödevin kalmış, sen buna bakıyorsun.
Altın blokları. Ah. Yanıyorum.
The best tower defense game just came out with a huge update. They added Chaos Mode where you forty players.
Ya.
In Silent Castle, you get to find and
Hadi hadi çıkacağız. Telefonumu alayım ben.
Arkadaşlar bir dakika.
build up a defense to block out attackers. Survive through the night and ultimately try to win M V P to win rewards. Do you have the skills to survive the night? Download Silent Castle today for free.
Aç. Üzüm üzüm çekirdeksiz al şunları da kendin at. Allah bekliyorsun oğlum, iyi olur üzüm. Ah.
Patlat orayı. Patlat orayı. Tamam.
Yes, he's my dog, Colonel, sir. Fuck this charge. Train this dog properly. Yes, sir. Wasn't that hard, sir.
Kaç. Koydum.
Atlas hep döktün ağzını aç ya.
Oha!
Of. Şimdi kıracağım o telefonu kafanda Atlas. Vallahi az kaldı.
Arkadaşlar o kadar da kırmadım.
Ben ne diyorum? Sen daha o telefonu bırakmıyorsun. Geç kalıyor. Kapat şunu. Neden şey yapılıyor? Hadi.
Hayır.
Şunu da dik.
Hayır.
Ya bunun sırası değil.
Ben koydum zaten, bitti.
Tamam dersinin başına bunu koy odana. Yürü.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Ah.
Daha markete de uğrayacağız. Üstümü giyeyim ben. Sen de o arada sorunu çöz çözüyorsan.
Neydi ya?
Çözmüyorsan yetiştiremedim de öğretmenine. Süreli çöz. Tablete bakıyorsun oğlum, hiç vakit kaybediyorsun.
Hadi. Kır. İnecek, kıracak, kıracak.
Vallahi kusuyorsun da kusma boşuna.
Tamam. Tamam abi. Tamam, sen onu patlatabilirsin. Patlattı mı? What the hell? Tam burada da oturacak.
Gelince yediririm ben sana. Telefonumu alayım birazdan. Haberin olsun Atlas.
Tamam arkadaşlar.
Anam. Anam, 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 anam. Anam. Tamam. Tamam. Ya troll atıyor. Şurada patladı, şurada patladı. Ay yapma. Oo, buradan oraya gideriz.
Devran önceden dursun, akşamdan hazırla. Geri geldik kardeşim.
Oo tamam. Şurayı kırdım, kırdım.
Saçları üstünü değiştirdim. Atlas hadi gidiyoruz. Gelince yersin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunun ikinci devamı gelecek.
Ama onu geçiyor. Tamam çantayı da gidiyor.
Bugün.
Niye koydu?
Bir dakika.
Niye koysam da al. Damaklarını niye takmadın? O süs gibi bekliyor.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Bay bay.